Tiroid bezi nefes borusu yani trakeanın ön kısmında yer alan yirmi beş kırk gram ağırlığında ve şekli kelebeğe benzeyen bezdir. Boyutu küçük olmasına karşın salgıladığı hormonlarla vücudumuz için çok önemli işlevlere sahiptir. Bu organın temel görevlerinden biri vücut metabolizmasını ağırlayan T üç ve T dört hormonlarını salgılamaktır. Tiroid bezinin normal düzeyden az ya da aşırı hormon salgılamasına bağlı olarak diğer organlarda hızlı ya da yavaş çalışır. Tiroid hormonlarının az salgılanması yani hipotiroidi durumunda bağırsaktan saç teline kadar bütün metabolizma yavaşlayarak saç dökülmesi, unutkanlık, uykuya eğilim, kilo alma, halsizlik, seste kalınlaşma gibi şikayetler ortaya çıkar. Bu hormonun fazlalığı yani hipertiroidi durumunda ise aşırı terleme, saç dökülmesi ve hızlı kilo kaybı görülür. Tiroid bezinin çalışmasını yönlendiren emir hormonu beyindeki hipofiz bezinden gelir. Hipofiz bezinden salgılanan T S H hormonu kan yoluyla tiroid bezine gelerek T üç ve T dört hormonlarının tiroid bezinden salgılanmasını sağlar. Bu hormonlar metabolizmayı düzenlemenin yanı sıra bağışıklık sisteminin çalışmasında çok büyük öneme sahiptir. Kalp atış hızı ve vücut ısısı gibi süreçleri etkiler ve besinleri enerjiye dönüştürür. Ana rahmindeki fetüste ve yeni doğan bebekte beyin ve zeka gelişimini sağlar. Çocuğun büyüme ve gelişmesini yönlendirir. Yetişkinlerde şeker, yağ ve protein metabolizmasını ayarlar. Vücuttaki bu önemli görevleri nedeniyle tiroid bozuklukları önemli sağlık sorunlarına yol açar ve tedavi edilmelidir. Sinsice ilerleyen tiroid bezi sorunlarında tedavi hastalığın türüne göre değişir. İlaç tedavisiyle hormonların yerine konması ya da düzenlenmesi ilaç tedavisinin yetmediği durumlarda risk faktörleri radyoaktif iyot tedavisi ve bu bezin alındığı cerrahi uygulanabilir. Vücudumuzda bazen bazı değişiklikler hissederiz. Bu değişiklikler herhangi bir sağlık probleminin işaretçisi olabilir. Bu yüzden eğer derlediğimiz belirtileri yaşıyorsanız doktorunuza danışıp tiroid testi yapılmasını isteyebilirsiniz. Bu belirtilerden birini veya birkaçını yaşıyor olmanız bir sağlık probleminiz olup olmadığını kesin olarak göstermez. Doğru tanı ve tedavi için doktorunuza danışın. İyot alımınız mı az? İyot, tiroid bezinin hormon üretmek için kullandığı ham madde olduğundan normal bir tiroid hormonu için vücuda yeterli iyot alımı sağlanmalı. Ancak iyotun azlığı da aşırı alımı da tiroid ve vücudumuz açısından zararlı sonuçlar doğurabiliyor. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre günde yüz elli mikrogram iyot alınmalı. İyot bakımından zengin ürünleri şöyle sıralayabiliriz. Badem, deniz ürünleri, et, karaciğer, tavuk, hindi, fındık, ay çekirdeği, süt ve yumurta.
Ailenizde tiroid hastalığı var mı? Ailede tiroid problemi öyküsü varsa sizde de olma ihtimali çok yüksek. Genetik bir problem olan tiroid aşırı iyotlu ya da iyotsuz bir beslenme ile tetiklenerek ortaya çıkabiliyor. Önde özellikle ailede tiroid sorunuyla karşılaşanlar tetikte olması konusunda uyarıyor. Sigara. Sigara içiyorsanız tiroid bezi hastalığıyla karşılaşma riskiniz artıyor. Sigaranın içindeki siyanür tiroidin çalışmasına engel oluyor. Bu da T S H hormon seviyesinin yükselmesinden kaynaklı tiroid hastalığını beraberinde getiriyor. Tiroid bezi hastalığına sigara içenlerde içmeyenlere göre iki kat daha fazla rastlandığı yapılan araştırmalarda görülmüş. Boynun ön kısmında şişlik. Boğazınızda şişlik hissediyorsanız dikkat. Boğazda meydana gelen şişlik tiroid bozukluğu habercisi olabiliyor. Erken teşhis çok önemlidir. Şişlik tiroid kanserine kadar gidebilir. Enerji düşüklüğü. Sürekli uyumak istiyor ya da normalden fazla uyuyorsanız ama yine de yorgun, bitkin ve enerjiniz yok gibi hissediyorsanız dikkat. Bu belirtiler tiroid bezi hastalığı habercisi olabilir. Kilo problemi. Son dönemde hızlı kilo veriyor ya da kilo vermek isteyip veremiyorsanız bu tiroid bezi hastalığının habercisi olabilir. Tiroid hormonunun yavaş çalışması ve T S H hormonu değerlerinin yükselmesiyle zayıflamak imkansız hale gelebiliyor. Eğer tiroid bezi vücudun ihtiyacı olan hormon seviyesinin üzerinde ise bu da ani kilo kaybı yaşamanıza sebep oluyor. Ses kısıklığı. Ses kısıklığı, ses kalınlığı ya da yutmada güçlük mü yaşıyorsunuz? Dikkatli olun. Önde ses kısıklığı, ses kalınlığı veya yutma gibi belirtiler yaşayanların tiroid bezi hastalığı riski taşıdığını belirterek zamanında müdahalenin önemini vurguluyor. Radyasyon etkisi. Radyasyona maruz kalmış kişilerde tiroid nodülüne rastlanıyor. Çernobil ve Japonya'da yaşanan nükleer felaketlere maruz kalan kişilerde radyasyon etkisiyle ciddi oranda tiroid bezi hastalığına rastlanmış. iki bin otuz bir yılında Çernobil etkisiyle kanser oranında artış olacak. Yorgunluk ve uyku bozuklukları. Sürekli uyuma isteği, normalden fazla uyuma ve sürekli yorgun hissetme özellikle hipotiroidinin belirgin özelliklerindendir. Hipertiroidi ise uykuya dalmada güçlük çekilmesine sebep olur. Bunun sebebi tiroid bezinin aşırı aktivitesi ve bununla birlikte nabızın hızlanmasıdır. Duygusal ve zihinsel değişimler.
Tiroid hastalıkları zihinsel faaliyetlerinizi de etkilemektedir. Hipotiroidi, beyninizdeki serotonin hormonu seviyesini etkilemektedir. Bu nedenle depresif hissetme, hafızanın zayıflaması, zihnin bulanıklaşması gibi şikayetler oluşmaktadır. Hipertiroidizm ise fazla tiroid hormonu nedeniyle panik atak, anksiyete ve düşük konsantrasyon gibi şikayetlere sebep olur. Kas ve eklem problemleri. Hipotiroidi ve hipertiroidi kas ve eklemlerinizde yine hormonların az ya da çok olmasına bağlı olarak etkili olmaktadır. Uzuvlarda karıncalanma, kas ya da eklem katılaşması, eklemlerde ağrı ve zayıflık gibi şikayetlerin sebebi tiroid hastalıkları olabilir. Adet düzensizlikleri, kısırlık problemleri. Tiroid hastalıkları yumurtayı etkilemektedir. Bu nedenle tiroid hastalıklarına bağlı olarak adet dönemi ağrılı ve daha uzun ya da düzensiz ve daha kısa sürebilir. Ayrıca çocuk sahibi olmak isteyenlerin yaşadığı problemlerin nedenlerinden birisi de tiroid hastalıkları ile ilişkili olabilmektedir. Saç deri problemleri ve vücut sıcaklığı. Saç dökülmesi, derinin ince ve hassas olması, saçların kuru ve cansız olması gibi deri ve saç şikayetlerinin sebebi tiroid hastalıkları nedeniyle oluşan hormonal bozukluklar olabilir. Ayrıca el ve ayakların sürekli soğuk hissedilmesi, üşüme, hipotiroidi hastalığına, sıcağa tahammülsüzlük, aşırı terleme ise hipertiroidi hastalığına işaret ediyor olabilir. Kalp hızı. Tiroid hastalıkları kalp atış hızınızı da etkilemektedir. Hipotiroidi hastalarının kalp hızı genellikle normal seviyeden daha düşüktür. Hipertiroidi hastalarının ise kalp atış hızı fazlalaşabilir ve çarpıntı sorunu yaşayabilirler. Kolesterol ve tansiyon problemleri. Yüksek kolesterol ya da beklenmedik seviyede düşük kolesterol tiroid hastalıklarının habercisi olabilir. Ayrıca hipotiroidi hastalarının hipertansiyon olma riski çok fazladır. Bunun yanı sıra hipertiroidi hastalarının küçük tansiyonu normal seviyedeyken bile büyük tansiyon yüksek seviyede çıkabilmektedir.